Selamünaleyküm. Evet, on on iki gün yağışlı günden sonra bir on beş derece güneşli bir gün yaşıyoruz. İstanbul'da hava güzel bir gün. Burada mum eritme aparatımız vardı. Bunun içinde erimiş olduğu mumların içindeki e, bal bulaşığı vardı. Bazı eritmeye geri dönüşme ve yapacağımız çerçevelerin mumlarını eriteceğimiz çerçevelerin mumlarını kazdık. Şurada gördüğünüz yerde şu arılar hala arıyorlar. Poşetin ağzına bağlayıp koyduk oraya. E, üç yüz metre yarıçapında her yerde arı var. Geldim kovanları kontrol etmeye. Kovanların önü bayağı yoğun. Kovanlara girmeye çalışmışlar. Bu arkamızda e, şu bizim binanın arkasında bir arkadaşın arısı var. elli elli altmış kadar. Evet, baktık şöyle kovanların önüne. Biraz sakinlemiş. Poşeti aldım oradan. Şurada bir tane boş kovan var. Görüyorsunuz. Silkeledim, içine koydum. Kapattım ağzını. İçinde biraz arı var. Çıkmaya çalışıyorlar. Girmeye çalışan arılar var hala. Ki bayağı bir yoğunluk var orada. Yaklaşmıyorum. Saat üç. Bir saat sonra hava serinler biraz. Arılar muhtemelen çekilir. Oradan o poşeti alacağım. O kovan da kapağını açık bırakacağım ki yarın yine gelebilirler. Yarın da hava güneşli. İhmal ettik. Dedik kış geldi artık havalar açmaz. Bundan sonra bahara kadar zamanımız da var dedik. Şöyle görüyorsunuz. Her yerde yağmacılar geziyor. Şurada erimiş mumların pozası var. Naylon içinde katlamıştım onu ben. Üstüne teneke koydum. Katlı yani arı giremez için ama yani arı ondakinin şeyin bile kokusunu alıyor. O kadar hassas ki hiçbir giriş deliği yok. Üzerinde su birikmiş. Ama orayı bile kontrol ediyorlar. Evet, böyle hata yapmamak lazım. Kış geldi deyip tedbirlerden bırakmamak lazım. Hoşça kalın, görüşmek üzere.